Zaman sistem etme hakkına sahibiz. Doğru mu?
İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Hakkı Yılmaz ve Yönetim Kurulu üyeleri Özçelik İş Sendikası İskenderun Şubesi'ne hayırlı olsun ziyaretinde bulundular. Bölgede en güçlü sendika konumunda olan Özçelik İş Sendikası İskenderun Şubesi'ni yeni binasında ziyaret eden İTSO Başkanı Levent Hakkı Yılmaz, İTSO Başkan Yardımcısı Muhsin Yeter ve Yönetim Kurulu üyesi Raşit Özyurt, sendika binasını da gezerek bilgiler aldılar.
Mümkün olmadığı gibi bundan sonra da asla olamaz zaten.
Aynen öyle. H D P hariç hepsini açığız.
Asla. Mümkün değil.
Şimdi aynı bizde de bizde de şeyler var.
Biz öyle diyoruz. H D P hariç hepsini açığız.
İşverenler hepsi bizim
Özçelik İş Sendikası İskenderun Şube Başkanı Mehmet Güngör, Şube Genel Sekreteri Veysel Yayla ve şube yöneticileri İTSO yönetimini ziyaretten ötürü memnuniyetlerini dile getirdiler.
var bir sürü de biz de herkese açığız. Aynıyız. Ben size, sizde çalışan kesim aynı şekilde, bizde işveren kesim aynı şekilde.
Aynen.
Aslında bizlerin sizlerle çok yakın olması gerekiyor.